Merhaba arkadaşlar, Perotti'ye geldim. Evet, indirim indirim yazıyor her yerde. Bakalım nasıl bir indirim var burada. Hep beraber göreceğiz. Bakın bu altılı çay bardakları ilk olarak 150 liraymış. Bunlar da çok güzel görünüyorlar ama değil mi? 150 lira fiyatları. Böyle düzü de var isterseniz. Altılı olarak 150 lira. Sonra arkadaşlar bakın kocaman bir kupa 239 lira. Evet, bu suluk 380 liraymış. Bakın böyle yemek takımları var. 3500 lira fiyatı. Limonlu. Bunların sadece limonlusu değil. Bunların her modeli 3500 lira arkadaşlar. Bakın böylesi de var. <clears throat> Bakın bu şekilde bambu ayaklı, standlı. 2800 liraya böyle bir şey var. Kapağı da bambu. Ne amaçla kullanırsınız bilmem. Büyüğü de var. Küçüğü de var. Bakın bu demlikler 250 lira arkadaşlar. Küçücük boy. Şöyle göstereyim. Ama hiç de hafif bir şey değil yani. Bilmiyorum hani çeliği nasıldır. Ama fiyatı güzelmiş. Bunlar ne kadar peki? Bunların fiyatları nerede yazıyor? Neyse, bunun biz kaynağını buluruz. Bakın çok güzel suluklar gelmiş bu arada. Böyle detoks mataraları falan da. 400 lira bunun fiyatı. Çok şık. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Bunlar ne kadarmış? Hemen bunları da bakalım. 280 lira bunların da fiyatları. Bakın böyle yemek takımları var arkadaşlar. Fiyatı nerede yazıyor ya bunların? Neyse. Yani şu tencereyi dedim ya kaynağını buluruz diye. 1000 liraymış arkadaşlar. Şöyle. İki tane tenceresi, bir tane sos tavası, bir de normal tavası var. Hepsinde kapakları var. Bu şekilde. Gayet de şık durmuyor mu? Ve asla yapışmayacak gibi bir görüntüsü var. Bence çok güzel. Ne kadar demiştik? 1000 lira fiyatı. 1000 liraya çok iyi arkadaşlar. Bir tava fiyatı neredeyse. Bu da 1600 lira. Bunun iki tane tenceresi, hatta üç tane tenceresi var. Ama büyük boy bunlar bayağı. Hem derin hem büyük. Yani videoda biraz küçük gözüküyor şey açısından dolayı. 0.5'ten çekiyorum ya. O yüzden. Öyle. 3 tane tenceresi var. 1500 lira.
Sonra arkadaşlar bakın bu tekli yağdanlıklar 130 liraymış. Ben bu yağdanlıkları sevdim. Bunlar gerçekten çok güzel görünüyor. 300 lira fiyatı. Şu altlığıyla birlikte. Altlığı da çok güzel, görüyor musunuz? Tertemiz, gayet güzel bir şey. Bakın buradaki ürünlerde de bir alana bir bedava arkadaşlar. Böyle üstten de gözüken kavanozlar var. 340 lira bunun fiyatı. Bundan iki tane alabilirsiniz. 340 liraya. Bu 300 liraymış. Bundan iki tane geliyor. Yani tanesi 150 liraya geliyor. Bence çok güzel. Hatta ve hatta baharat için bence şu boy çok ideal. 240 lira bunun fiyatı. Bundan iki tane 240 liraya alırsınız. 120 liraya geliyor tanesi. Böyle çekmecenin içine dizersiniz. Çok kaliteli. Şu boyu da güzelmiş. 270 lira. Bakın burada da daha inceleri var. Dar. 270 lira bunun fiyatı. Şunu baharatlık olarak kullanabiliriz. 230 lira da bunun fiyatı. Bakın filtre kahve bardakları. Bunlar da bir alana bir bedavaymış arkadaşlar. Cidarlı bardaklar diyor. Cidarlı bardak mı oluyor bunlar? Hiç bilemiyorum. Aa, evet, cidarlı yazıyor üstünde. Bir alana bir bedavaymış. Yani bu 210 liraya iki tane geliyor bundan. Evet, güzel. Burada da kalıplar var arkadaşlar. Böyle güzel güzel kalıplar. Bakın 400 lira bu kalıp mesela. Evet, döküm kalıplar 400 lira. Bakın. Ne güzel değil mi? 900 liraymış bu böyle. Çok şık. Eviniz böyle şıksa böyle şeylerle daha da şık yapabilirsiniz. Camı falan çok güzel. Bakın. Ama çabuk kırılacak bir şeylere benziyorlar derken. Vallahi kırık da. Evet. Bunlar da bir alana bir bedava yok mu? Yok galiba. Bunlar da böyle baharatlık arkadaşlar. Böyle kutunun içinde bundan bir sürü var. 4, 8, 12 tane. Fiyatını nereye yazmışlar ya? Hı, buna yazmışlardır. 1320 lira fiyatı. Evet. Bu da yuvarlak olanı. 1080 lira. 12 adet.
Bakın bunlar da bu şekilde çok tatlı çatallar, kaşıklar. Bu mesela 150 liraymış altılı. Bunu çay saatlerinde falan tatlıyı getirdikleri zaman onunla kullanıyorlarmış. Hiç öyle bir şık bir halim yok. <laughs> Bilmiyorum. Bakın 200 lira bıçakları arkadaşlar. Böyle kaşıkları da var. Tatlı kaşıkları da var bu şekilde. Evet. Burada kahvaltı seti var arkadaşlar. Fiyatına gelirsek ki gelemiyoruz. Şu çok güzelmiş. Bakar mısınız? Fiyatı ne acaba? Bir yerde yazmalı değil mi? Yazıyor evet. 3300 lira fiyatı arkadaşlar. Böyle modeli var. Bakın model de çok büyük. Farkında mısınız? Zeytinliği var 2 tane. Kaseleri var 6 tane. Bu şekilde bardağı, tabağı, kaşığı. Kayık tabaklarına bakın ne kadar çok. 6 tane de servis tabağı var. Bu tabaklar şöyle göstereyim. Tatlı tabağından büyük, servis tabağından küçük. Tam bence kahvaltılık. Tam Perotti markası da 3000 kaç dedim? 3300 lira fiyatı. Evet, böyle modeli de var. Ve böyle modeli var. Çok güzel. Alana hayırlı <laughs> olsun. Bakın. Bunların böyle modelleri de var. 3500 lira demiştim ya. Tabaklar. Kalitesi çok güzel bu arada. Porseleni falan. 6 kişilik 24 parça. Başka size ne çekecektim arkadaşlar. Evet. Buradaki sürahiler 500 lira. Böyle farklı farklı sürahiler var. 500 lira. Bunların hepsi aynı fiyat. Bakın bu şekilde çay setleri var arkadaşlar. 500 lira fiyatları. Tabağıyla birlikte. 6 kişilik 500 lira. Bunlar da kulplu olanları 600 lira. Tabağıyla beraber. Bakın bunlar da böyle çelik tabakla, kulplu bardaklı. Bunların fiyatları 600 lira. 1500 lira bu gördüğünüz demlik. Işıl ışıl pırıl pırıl. Sadece demlik değilmiş arkadaşlar. 1500 lira olan şu setle birlikte. Yani şu gördüğünüz. Evet. Buymuş. Çok güzel. Bakın süzgeci falan her şeyi de var. Gayet güzel. Sade demliklerimizde <laughs> ben de buranın satıcısı gibi 1000 lira fiyatları arkadaşlar. Evet. Bakın ne güzel şeyler varmış burada. Çok güzel. Ne kadar acaba bunlar? 300 liraymış. Evet, güzel.
Başka size ne çekecektim? Burada çatal, kaşık, bıçak setleri var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel ama. 2000 lira fiyatı. Bunlar kaç parça oluyor? 36 parçaymış. Yani çatalı, kaşığı, bıçağı var. Her şey var aslında bakınca. Çay kaşığı bu. Tatlı kaşığı bu. Çok güzel değil mi? Kalınlığı falan güzel bu arada. Tam olması gerektiği gibi bence. Bakın çok zarif. Yemek kaşığımız bu. 2000 lira fiyatı. Bakın bıçağı da bu. Bıçağı pek güzel değilmiş ama hiç sevmiyorum böyle ya. Bıçağa benzemiyor çünkü. Evet, 2000 lira fiyatı güzel ama. Bakın böyle gold olanları var. Aynı modelin gold olanı. Fiyat farkı var mıdır bilmiyorum. Yazmıyor çünkü. Bakın bu demlik arkadaşlar 500 lira. Böyle cam demlik. Bu rengi de var. 500 lira fiyatı. Evet, bunlar da tek satılan ürünler. Bir alana bir bedavaymış. 160 lira şu gördüğünüz. Bir alana bir bedavası var. 150 liraya bundan iki tane geliyor mesela. Perotti markası doğal olarak. Yani doğal olarak diyorum da Perotti'de başka markalar da var. Bakın bunlar da arkadaşlar 50 liraymış kupalar. Güzel değil mi? Ben kendi burcumu bulayım mı? Evet, buldum. Kendi burcum kırılmış. Kalbini kırmışlar. Bakın ikizlere bakın arkadaşlar. İkizlere de niye yılan koymuşlar? Ayıp ya. Vallahi hiç ikizler öyle bir şey değil ki. Ne kadar da tatlılar halbuki. Bakın yengeç. 50 lira bunlar. Boğa. Boğa da güzelmiş. Evet, bunlar ne kadarmış? Bunlar da çok güzel bardaklara benziyor. 200 liraymış fiyatı. Bakın. 200 lira. Bunlar ne kadar? 250 lira bunlar. Çok güzel güzel kupalar var burada bu arada. Bakın. Bunun fiyatı 200 lira. Çok güzel kupa ama. Bakın. Ay bu çok güzelmiş arkadaşlar. Gerçekten.
Fiyatı yazıyor mu? Fiyatını yazmamışlar ama. Neyse, önemli değil. Evet, size bir iki tane de fincan çekeyim. Bakın fincan, şu ikili fincan takımları mesela 500 lira. 1400 lira böyle olanlar. Bu model artık geçti. Ben burada hangi modeli beğendim biliyor musunuz? Bunu. Ağzı çok geniş ama niyeyse beğendim. 1200 lira bu. Böyle inci gibi aynı sedefli. <clears throat> Çok güzel. Bakın burada inci gibi deyince inci gibi olanları da var. İncili.
Alo.
Evet, 1500 liraymış bunlar. Sonra arkadaşlar, tatlı arkadaşlarım. Ay. Böyle üçlü baharat seti var ama kavanoz seti. Fiyat üstünde yazmıyor. Bakın 24 parça bu gördüğünüz takım 1000 lira. Tülü porselen. Bu da 1000 lira. Başka hangisi 1000 lira biliyor musunuz? Bunlar. Çok güzel değil mi? Gerçekten 1000 liraya çok iyiymiş bu. Şaka gibi. Hiç 1000 lira olacak şey mi bu? Ama şu iki tabağını beğenmedim. Şu. Gerisi çok güzel. Bakın 540 liraymış bu mutfak için. Bu şekilde her şeyi derleyip toplayacak bir şey. 480 lira bu sabunluk. Sonra burada ikili sabunluklar var. 480 lira fiyatı. Bakın böyleler de var. Bunlar da çok güzel. 300 lira fiyatı. Böylesi de var bunun. Evet, bu salata kurutma şeyleri 250 lira. Buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Son olarak şunu da söyleyeyim. 400 liraymış bu çay seti. Evet. Videomu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.